Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Karataş Abdulhamidhan Mahallesi Bağlantı Kavşağı ve Muhtelif Yerlerde Köprü Derzleri Yenilenmesi Yapım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize 3 istekli teklif vermiştir. Birinci istekli YSF Peyzaj Temizlik İnşaat Oto Kiralama Nakliyat Gıda Turizm Ticaret Limited Şirketi ile Atanaz İnşaat AŞ İş Ortaklığı. İkinci istekli A. Turan Yol Yapı İnşaat Maden Taahhüt Turizm Tekstil Nakliye Tarım Orman Ürünleri Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. Üçüncü istekli Ağaoğlu Danışmanlık İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi. Birinci istekliden başlayaraktan tekliflerimizi açıyoruz. Evet, birinci isteklinin teklifi 206 milyon 72 bin 999 Türk Lirası 99 kuruş. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. İkinci isteklinin teklifini açıyoruz. Turan Yol Yapı'nın teklifi 238 milyon 297 bin 904 Türk Lirası 21 kuruş. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Teminat tutarı yeterli. Uygun diyoruz. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Tablo doldurulmuş, var diyoruz. Üçüncü ve son istekli Ağaoğlu Danışmanlık Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Üçüncü isteklinin teklifi 276 milyon 664 bin 268 Türk Lirası 27 kuruş. Teklif mektubuna uygun diyoruz. Teminat kontrolünü yapıyoruz. Evet. Teminat uygun değil. Tutar yetersiz. Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz.
Evet, tablo doldurulmuş var diyoruz. Böylelikle 3 istekli teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. Son olarak ihalemize ait yaklaşık maliyet tutarını açıklıyorum. Yaklaşık maliyet tutarımız 274 milyon 165 bin 330 Türk Lirası 74 kuruştur.